Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom olacak. Ben çok heyecanlıyım yani. Annemden izin aldım. Böyle şöyle. Ben şu an şey kameraya yüzümü gösteremiyorum. Çünkü nasıl göstereceğini bilmiyorum. Öğreneceğiz. Gitgide yeni videolar çekeceğim. İnşallah güzel bir YouTube kanalımız olur. Yani şu an çok mutluyum. Annemden izin aldım böyle YouTube videosu çekebilir miyim diye. O da dedi çekebilirsin. Ben de işte çekiyorum. Ee, hayırlısıyla artık yani çekeceğiz. Aha geldi. Tam nasıl yapılacağını da öğrendim. <laughs> Bu benim yüzüm. Ee, inşallah güzel bir videolar çekebiliriz. Burada bir sürü oyun var şu an. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama bir sürü oyun var. Yani girişimizde hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte öyle olacak. Yani İnşallah güzel videolar çekeriz. Dur şunu şöyle şey yapayım. Heh. İnşallah güzel videolar çekebiliriz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.